Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. onuncu sınıflar için hazırladığım felsefe derslerine hepiniz hoş geldiniz. İlk ünitemiz felsefeyi tanıma. Bu ders felsefeye ilgi duyan, felsefeyi öğrenmek isteyen ve felsefeye yeni başlayanlar için bir felsefe giriş niteliğindedir aslında. Peki neler göreceğiz bu ünitede? Neleri tartışacağız? Ona geçelim isterseniz. İlk olarak felsefe nedir? Yani felsefeyi tanımlayacağız. İkinci olarak felsefe nerede, ne zaman ve nasıl ortaya çıkmıştır? Onu konuşacağız. Üçüncü olarak felsefi düşünce nedir? Felsefi düşünce özellikleri nelerdir? Felsefi düşünce olmayan düşünceler nelerdir? Onu konuşacağız. Dördüncü olarak felsefenin işlevlerini anlatacağız. Yani felsefe bir işe yarar mı? Onun üzerinde tartışma yapacağız. Beşinci olarak felsefenin insan ve toplum hayatındaki önemini tartışacağız. Ve artık dersimizin sonlarına doğru gelirken yeni başlayanlar ve felsefeye ilgi duyanlar için kitap tavsiyelerinde bulunacağız. Pek de hoşlanmasanız da kısa bir ünite değerlendirmesi, yani ölçme değerlendirme yaparak videomuzu, dersimizi sonlandıracağız. E fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz gelsin. Felsefe nedir? Ne muhteşem bir sorudur aslında. Ama ne kadar zordur bizim için cevaplaması. Çünkü felsefenin diğer bilimlerdeki gibi kesin net bir tanımı yoktur. Hocam yoksa neden izliyoruz? Neden bu ders var diyebilirsiniz. Hatta videoyu da kapatabilirsiniz. Bence sakin olun. Neden yoktur biliyor musunuz? Çünkü felsefe kanıtlanmış, olmuş bitmiş bir bilgi yığını değildir de ondan. Felsefenin tanımı, felsefenin anlayışları çağdan çağa, filozoftan filozofa değişkenlik göstermektedir. Çünkü felsefe öznel bir etkinliktir. O yüzden kesin net bir tanımını yapamıyoruz. Peki yine de bir felsefe tanımı yok mudur hocam? Var. Ne kadar çok filozof varsa, ne kadar çok düşünür varsa o kadar çok tanımdan bahsedebiliriz. Tanımlarımızı görelim. İlk tanımımız şu olabilir. En basit tanımıyla felsefe bir düşünme faaliyetidir. Felsefe bir arayış, bir sorgulayıştır. Felsefe Sokrates'in dediği gibi neyi bilmediğini bilmektir. Felsefe her şeyden önce kendini bilmektir.
Felsefe, Nietzsche'nin dediği gibi yaşamın anlam ve amacını kavramaya yönelik bir akımdır. Felsefe, herkesin kabullendiği şeyler karşısında hala soru sormaya devam etmektir. Yani her şey olduğu gibi kabul etmemektir. Bununla ilgili küçük bir örneğim var. sekiz yaşındaki bir kız çocuğu şu soruyu sormuştu. Gökyüzü neden kırmızı değil de mavi? Gerçekten neden başka bir renk değildi? Hiç sormamıştık değil mi? Çünkü olduğu gibi kabul etmiştik. Toplumsal kabulleri yaptığımız gibi, diğer her şeyi olduğu gibi kabul ettiğimiz gibi. İşte felsefe bu kız çocuğunun yaptığı gibi olanı olduğu gibi kabul etmemektir. Soru sormaktır. Neden ve niçini sormaktır. Merak etmektir, hayret etmektir, şaşırmaktır felsefe. Ya da felsefe, Epikuros'un dediği gibi mutlu bir yaşam sağlamak için tutarlı eylemler bütünüdür. Ya da felsefe bir öğrencimin dediği gibi kıyısız bir limandır. Baştan aşağı meraktır. Felsefe insanın kendini, toplumu, evreni anlama ve açıklama çabasıdır felsefe. Felsefe erdemli bir hayatı ve hakikati bulma çabasıdır. Felsefe ciddi sorular sorma ve onlara ciddi cevaplar arama, yani kısacası erdemli olma, mutlu yaşama talebinin, bilgeliğe özlemin ifadesidir felsefe. Felsefe nedir hala diyorsanız, felsefe Karl Jefferson dediği gibi yolda olmaktır. Yani bir yürüyüş, bir arayıştır felsefe. Ya da felsefe tünelin sonundaki ışığa benzer. Siz ona yaklaştıkça ışık sizden uzaklaşır. O halde hocam hem yolda olmak hem tünelin sonundaki ışık felsefenin anlamsızlığına mı işarettir? Hayır, felsefenin bir yolculuğa işaretidir aslında. Çünkü her soruya verdiğiniz cevap aynı zamanda beraberinde yüzlerce soruyu getirmektedir. Bu da bir yolculuğu, bu da bir keşfetme arzusunu, bir öğrenmeyi, bir merakı ortaya çıkarır. İşte felsefe bu yüzden yolculuktur. Hocam yeter, artık felsefe tanımı yapmayın. Biz daha çok anladık. Öznellik taşıyor, birçok tanım var. Felsefe tanımı yok diyemeyiz. Ee, bu kadar yeterli. Hayır, yeterli değil. Bir tane de benden gelsin. Felsefe, hayatın anlam ve amacı üzerine düşünmek, sorgulamak ve eleştirmektir. Şimdi bu tanımları gördünüz. Ve size ailenizden biri sordu. Dedi ki felsefe nedir? Siz bu karikatürdeki gibi onlara kesinlik yoktur felsefede. Felsefe bir yolculuktur. Yine demeyin, farklı anlamlar taşıyabilir. Peki felsefe ne zaman, nasıl ve hangi medeniyette ortaya çıktı? Tarihsel olarak baktığımızda felsefenin ortaya çıkışına birçok medeniyet katkıda bulunmuştur. Bunlara bakacak olursak Mısır, Çin, Hint, Anadolu, Mezopotamya ve Antik Yunan uygarlıklarıdır.
Ve felsefeyi sistemleştiren, felsefeyi ortaya çıkaran medeniyet Antik Yunan medeniyetidir. Peki ama neden Antik Yunan? Hani hocam felsefe düşünmekti, sorgulamaktı, hayatın anlam ve amacını kavramaktı. Bunları önceki medeniyetler yapmadılar mı? Hiç mi bilim ve felsefe alanında çalışmadılar? Yaptılar. Özellikle Doğu toplumları astronomi, matematik ve geometri alanında çok önemli çalışmalar yaptılar. Ancak bunları sistemleştirme ve yayma konusunda sorunlar yaşadılar. Özellikle de din ve mitolojiden bağımsız bir bilim ve felsefe yapamadılar. İşte Antik Yunan'da felsefenin doğuşunu sağlayan en büyük etken de buydu. Yani akla dayalı sorulara akla dayalı cevaplar verdiler. Gök gürültüsünün nedeni neydi? Tanrı'nın kızması mıydı yoksa bir doğa olayı mıydı? İşte doğaya dayalı bir soruya doğaya dayalı bir cevap aldılar. Antik Yunan'ın tamamı mı? Hayır. Özellikle İonya kenti dediğimiz yer. Çünkü Antik Yunan'da çok tanrılı bir inanç vardı. Her şeyin aslında bir tanrısı vardı. Ancak İonya kentinde artık bunlar tatmin edici cevaplar değildi. Akla dayalı sorulara akla dayalı cevaplar aranıyordu. Peki sadece bu mu felsefeyi doğurur? Hayır, ama bu en büyük etkendir. Başka neler felsefenin ortaya çıkışını sağlar? Onlara bakalım. Merak ve hayret. Yani bilmek için bilme eylemi vardır. Diğer medeniyetlerde ne görüyorduk? Örneğin Mısır medeniyetinde astronominin, geometrinin gelişmesini sağlayan şey neydi? Nil Nehri'nin taşmasıydı. Yani pratik ihtiyaçlar bilmeyi eylemini sağlıyordu. Burada ise sırf merak ve hayret, bilmek için bilme eylemi vardır. İkinci bir nedenimiz özgür düşünce ve hoşgörüdür. Felsefenin gelişebilmesi için özgür düşüncenin kök salması ve onu da hoş görecek bir toplumsal yapının olması gerekir. Diğer bir nedenimiz kültürel etkileşim ve bilgi birikimi. Felsefenin ortaya çıktığı İonya kenti deniz kenarındaydı ve birçok medeniyetin buluşma noktasıydı. Dolayısıyla farklı kültürlerin etkileşimine açık, aynı zamanda bilgi birikiminin yüksek olduğu bir kentti ve dolayısıyla felsefenin ortaya çıkışını hazırlayan bir başka önemli etkendi. Bir diğer etken ise ekonomik rahatlık ve boş zaman. Hocam ne alakası var ekonomik rahatlık diyebilirsiniz. Size de ben de şunu söylerim. Haftada yedi gün çalışan ve on üç on dört saat çalışan bir insanın düşünmeye, hayatı sorgulamaya vakti kalır mı? Yani bedensel işçilik zihinsel işçiliğin önüne geçer. Felsefe yapabilmeniz için bir ekonomik rahatlığa ve bir boş zamana ihtiyacınız vardır. Örneğin Antik Yunan filozofu Platon aristokrat bir aileden gelmişti. on dört on beş kölesi vardı ve tabiri caizse düşünmekten başka yapacak bir işi yoktu. Çünkü tüm işi köleleri yapıyordu ve dolayısıyla çalışma gibi bir ihtiyacı yoktu. Hayatı sorgulamanız, felsefe yapabilmeniz için bir boş zamana ve ekonomik rahatlığa ihtiyacınız vardır. Son olarak da mitolojik düşüncenin yetersizliği ve akla duyulan güvenin artması. Yani artık mitolojik kavramlar, mitolojik tanrılar insanların cevap arayışına yeteri kadar cevap veremiyordu ve akla duyulan güven artmaktaydı. Şu ana kadar size hep felsefenin öznel olduğunu, kesin olmadığını söyledim. Peki yazılı sınav soruları ile Ö S Y M'nin sınav soruları hep kesin cevap istemiyor mu? İstiyor. O halde şu sorular bize sorulursa biz kesin net bir cevap vereceğiz. bir. Felsefe nerede ve ne zaman ortaya çıkmıştır? Felsefe milattan önce altıncı yüzyılda Antik Yunan'da, eğer bu yoksa şıklarda İonya kentinde ortaya çıkmıştır. iki. Felsefe terimini kullanan ilk kişi kimdir? Matematikçi Pitagoras'tır, yani Pisagor'dur. üç. Felsefenin kurucusu kimdir? Felsefenin kurucusu babası Thales'tir. dört. Felsefe sözcüğü eski Yunan'da ne anlama gelmektedir? Filosofia. Bu da iki kelimenin birleşmesinden meydana gelir. Philo sevgi, sopia bilgelik, ikisinin birleşmesi filosofia yani bilgelik sevgisi anlamına gelir. Felsefe sadece bilgelik sevgisi anlamına mı gelir? Hayır, başka anlamları da var. Mesela akıl, bilgelik, sevgi ve dostluk, arayış, hakikat, hatta bazı İslam filozoflarına göre hikmet anlamına gelir. Ancak bu tartışmalı bir konudur. Bana göre ve birçok kişiye göre felsefe hikmet değildir. Çünkü hikmet bilgiye sahip olmaktır. Felsefe ise bir yolculuk, bir arayıştır. O yüzden felsefe ve hikmet aynı şey olamaz. Özellikle burada da gösterdim. Başka testlerde görebilirsiniz. Hikmet ile felsefe birbirinden farklı kavramlar olmaları gerekir. Peki filozof kimdir? Filozof ise bilgiyi ve bilgeliği seven, bilginin peşinden koşan, onu arayan kişidir. Filozoflar sorgulayıcı ve şüpheci bir kimliğe sahiplerdir. Bilgiye özlem duyar, bilginin peşinden koşarlar. Hayatın anlam ve amacını araştırırlar. Yaşadığı toplumu etkilerler, yaşadığı toplumdan ve çağdan da etkilenirler. Şimdi de felsefi düşüncenin niteliklerine bakalım. İlk özelliğimiz felsefe akla dayalı bir düşüncedir. Yani rasyoneldir. İkinci özelliğimiz felsefe özneldir. Yani kişiseldir. Üçüncü özelliğimiz felsefe evrenseldir.
Yani geneli, bütünü hedefler. Peki bir düşünce aynı anda öznel, aynı anda evrensel olabilir mi? Hayır. Burada küçük bir nüans var. O da şu. Felsefenin soruları evrenseldir. Bütün insanlığı ilgilendirir. Örneğin, ideal bir devlet düzeni olabilir mi? Tanrı var mıdır, yok mudur? Yaşamın anlam ve amacı nedir gibi. Bütün insanlığı ilgilendirir. Ama cevapları özneldir. Diğer bir özelliğimiz, sorular cevaplardan daha önemlidir. Cevaplar her zaman değişir ama sorular çok az değişir. Çağın koşullarından etkilenir. Birleştirici ve bütünleştirici bir düşüncedir. Yani olaya genel olarak bakar. Sistemli ve tutarlıdır. Felsefede doğru ve yanlış yoktur. Felsefede tutarlı olup olmamak var. Yani tutarlı veya tutarsız bir düşünceden bahsederiz. Felsefe eleştirel ve sorgulayıcı bir düşüncedir. Felsefenin sonuçları kesin değildir. Yani olmuş ve bitmişlik yoktur. Felsefe refleksif bir düşüncedir. Yani biriken bir bilgidir. Felsefe düşünce üzerine düşünce üretmektir. Felsefe temellendirmeye dayanan bir düşüncedir. Felsefe son olarak merak ve hayrete dayanan bir düşüncedir. Peki felsefi olmayan düşünceler nasıl düşüncelerdir, onlara bakalım. Her şeyden önce sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan düşünceler felsefi düşünce değildir. Örneğin kelle paça veya da isot koronavirüse iyi gelir. Bakın, burada ileri sürülen bir fikrin temellendirilmesi lazım. Yani gerekçeleri olacak, örneklerle desteklenecek. Neye dayanarak söylüyorsunuz? Kimin üzerinde denendi? Bilim kurulları ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından kabul edildi mi? Bu iyileşen sayı verebilir misiniz? E, dolayısıyla bunlar yoksa bu felsefi bir düşünce değil, içi boş, temelsiz bir düşüncedir. Bir de onu olduğu gibi kabul edip başkasına aktarmak ise sorgulamadan yapan ve aynı zamanda o dedi doğru oldu anlayışına sahip olan boş bir düşüncedir. Doğru bilgiye dayanmayan ve doğru eyleme yönelmeyen düşünceler felsefi düşünceler değildir. Mesela günlük çıkarlarınız için yaptığınız eylemler felsefi düşünceler değildir. Ön yargıyla davrandığınız durumlar felsefi düşünceler değildir. Ya da dürtülerinizle, güdülerinizle hareket ettiğiniz düşüncelerin felsefi düşünceyle hiçbir alakası yoktur. Şimdi de felsefe bir işe yarar mı ona bakalım. Felsefe gerçekten ne işe yarar?
Baştan söyleyeyim size, felsefenin ne bilim ne de teknoloji gibi pratik bir yararı vardır. Yani yeni bir alet tasarlayamaz ya da çok fazla zengin olamazsınız. Peki hocam ne işe yarar? Şu işe yarar. Felsefe insanın gerçeği görme ve anlama ihtiyacını gidererek onu insan olmanın bilincine ulaştırır. Felsefe her şeyi olduğu gibi kabul etmek yerine onları akıl süzgecinden geçirme ve onları sorgulayabilme olanağı verir. Felsefe farklı alanlar edindiğimiz bilgileri birleştirerek olaya bütünsel bakabilmemizi sağlar. Felsefe düşünce özgürlüğünün önemini bize kavratır. Felsefe başkalarının düşüncelerine karşı saygılı olabilmeyi, onlara karşı hoşgörülü davranmamızı sağlar. Felsefe olaylara çok yönlü bakabilmemizi ve onlara ön yargısız yaklaşabilmeyi sağlar. Bu bakış açısıyla ilgili Emerson'un söylediği çok güzel bir söz var. Şöyle der Emerson: sorunları ve dertleri yaratan hayata bakış açımızdır. Aynı dünya farklı zihinler için cennet ya da cehennem olabilir. Eğer hala felsefenin bir işe yarayıp yaramadığı konusunda tereddüdünüz varsa size son olarak şunu söyleyebilirim. Felsefe bize evrende düşünen, sorgulayan, yorumlayan, anlayan bir varlık olmanın ayrıcalıklı onurunu hissettirir. Felsefenin insan ve toplum hayatındaki rolü. Felsefe aracılığıyla düşünen insan, olaylara çok yönlü bakabilen, sorgulayan, eleştiren, ayrıntılı düşünen bir insandır. İşte bu insanların yaşadığı toplumda refahı, mutluluğu ve huzuru yüksek olan, kendi haklarını bilen ve bu kendi haklarını savunan, aynı zamanda farklılıklara hoşgörü gösteren bir toplumdur. Gelin hem birey hem toplum için felsefenin önemine bakalım. Birey için kendini tanıyabilmesini, toplum içinse ortak bir kültürün oluşmasını sağlar. Birey için az önce çok fazla vurgulamıştık. Şimdi topluma daha çok odaklanırsak, toplum için farklılıkların bir arada yaşamasını sağlar. Toplumların birbirine karşı ön yargısız olmasını sağlar. Şu düşüncenin yerleşmesini sağlar özellikle. Farklılıklar zenginliklerimizdir. Aynı zamanda demokrasi bilincinin gelişmesini sağlar. İnsanların kendi haklarını e, savunmasını ve hakların peşinden gitmelerini sağlar. Dolayısıyla bilgi toplumu haline gelir, bilim gelişir, geleceğini planlar, akla ve iradeye önem veren bir toplum olur. Birinci ünitenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ancak dersimizi bitirmeden siz felsefeyle yeni tanışan sevgili arkadaşlarıma birkaç felsefe kitap tavsiyesinde bulunacağım. İlk tavsiyem Sophie'nin Dünyası. Felsefenin tarihini romanlaştıran keyifli bir kitap. İkinci kitabımız Metis Yayınlarından çıkan Küçük Filozoflar Seti.
Çocuklardan yetişkinlere kadar herkesin okuyabileceği resimli, keyifli yirmi dört kitaptan oluşmaktadır. Ki bunun tanıtımını da Felsefe Atölyesi'nde yaptım. Üçüncü kitabımız Nigel Warburton'un Felsefenin Kısa Tarihi. Son kitabımız N T V yayınlarından çıkmış olan A'dan Z'ye Felsefe kitabı. Herhangi bir felsefe kitabı alabilirsiniz bunlardan. Umarım beğenir ve keyifle okursunuz. Ve tam bitirirken küçük de bir ölçme değerlendirme yapalım. Doğru yanlış testimiz gelsin. İlk sorumuz, felsefe Yunanca'da filosofya anlamına mı gelmekteydi? Kesinlikle doğru. İkinci sorumuz, felsefe ve hikmet aynı şeyler midir? Kesinlikle hayır. Bununla ilgili konuşmuştuk. Bazı İslam filozofları her ne kadar evet dese de felsefe bir arayış, hikmet ise bilgiye sahip olmadır. Dolayısıyla yanlış. Üçüncü sorumuz, felsefenin kurucusu Thales'tir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Çünkü felsefeyi biz Thales'le başlatıyoruz. Dördüncü sorumuz, felsefe Sümerler'de başlamıştır. Hiç Sümer kelimesini video boyunca ağzıma almadım. Dolayısıyla yanlış, felsefe Antik Yunan'da başlamıştır. Son sorumuz, felsefe nesnel bilgiler ortaya koyar. Hayır, öznel öznel bilgiler ortaya koyar. Dolayısıyla yanlış. Şimdi de felsefe çağrışım tablosu gelsin. Sizden ricam, videoyu lütfen durdurun ve felsefe denilince aklınıza neler kalmış ya da neler gelmektedir onu yazın. Örneğin felsefe düşünmektir. Dayanamayacağım, bir tane daha söyleyeceğim. Felsefe soru sormaktır. E gerisi de sizden. Son olarak da bir felsefe metin var. Bu metni okumanızı ve alttaki iki soruyu kendinize cevaplamanızı istiyorum. Benden bu kadar. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.